Merhabalar, ben Mehmet Akif Topçu, bin dokuz yüz seksen beş İstanbul doğumluyum. Yaklaşık on iki yıldır özel sektör firmalarında çalışıyorum. Satış pazarlama departmanlarında aktif olarak rol alıyordum. En son çalıştığım iş yerinde satış yöneticisi olarak, satış bayiler yöneticisi olarak çalıştım. Ve yoğun bir tempoda iş hayatındaydım. O süreçte gayet mutluydum çünkü on yılın üzerine almış olduğum bir title'ım vardı. Çok şükür kendime göre iyi bir maaş alıyordum, iyi kazançlarım vardı ve gezmeyi seven de biri olarak tüm Türkiye'yi geziyordum aslında. O süreçte bir bayiler toplantısındayken beni abim aradı ve dedi ki Mehmetciğim, T C kimlik numaranı istiyorum dedi. E, takdir edersiniz ki sizi abiniz çağırıyor, ben de T C kimlik numarasını verdim. O süreçte ilgilenmedim. Küçük kardeşimden abimin bambaşka bir projenin içerisine girdiğini, çünkü kendi işini yapan biriydi. İnternette paylaşımları görüyordum. Bütün arkadaşlarım ve ailemden bazı kişilerle beraber çok ciddi bir projenin içerisine girmişler ama ben bu projenin ne olduğunu bilmiyordum. Ve o sırada yoğun bir tempoyla koşturuyordum. Gerçekten iş hayatımdan memnundum. Ta ki bazı gerçeklerle karşılaşana kadar o gün işte halının altına attığım bazı tozlar varmış, bunu fark ettim. Bir gün tüm Türkiye bayiler ziyareti yaparken beş yıldızlı otelde uyandım ve uyandığımda hangi otelde, hangi ilde olduğumu bilmiyordum. Ve dedim ki gerçekten benim bazı bir şeyleri sorgulamam gerektiğini düşündüm. Çünkü parayı kazandığınız gün gerçek amacın para olmadığını anlıyorsunuz. O zamana kadar mevcut sistem sizi bir şekilde bu paranın peşinde koşturmaya çalışıyor. Ve ben de açıkçası o dönemde bunun peşinde koşan kişilerden biriydim. Hem işte kendinize göre size bir title verir, sizi özel sektörde sustururlar. Ardından size işte belli maaş zamları yaparlar ve yüzde beşlik bir zamla bir yılınızı daha devam ettirip kendinizi beğendirmeye çalışırsınız. Bu süreç sonrasında abimle oturdum ve yapmış oldukları projeyi inceledim. Tüm detaylarıyla inceledim. Derken projenin içerisine part-time olarak başladım. Ve başlamış olduğum projede gerçekten çocukluk arkadaşlarımın çok kısa sürelerde ciddi başarılar elde ettiğini gördüm. Benim on yıldır, on iki yıldır koymuş olduğum efora adamların ilk yıllarında, altı aylarında, sekiz aylarında geldiğini görünce takdir edersiniz ki ciddi anlamda şaşırdım ve bugüne kadar yaptığım her şeyi sorgulamaya başladım. Evet, mevcut iş hayatımdan memnundum ama bir arayış sürecindeydim. Bu arayış sürecindeyken part-time olarak yapmış olduğum ticaretten ciddi gelirler kazanmaya başladım ve açıkçası bu bana yetmeye başladı o dönemde. Çünkü biraz daha spontane büyüttüğüm ticaretim, Kyäni ticaretimi biraz daha spontane büyütüyordum. Benden yavaş yavaş bağımsızlaştırmaya başlıyordum. Yoğun çalışma temposundan sonra bir evlilik kararı almıştım ve İki tane part-time projenin içerisindeydim. Full-time yaptığım ticaretin içerisindeydim ve kendi çapında başarılı kişilerden biriydim. Evliliğime kırk gün kala daha önceden hissetmiş olduğum bir mobbingin sonucunu yaşadım ve karşımdaki firma, beraber çalıştığımız, ciddi başarılar elde ettiğimiz firmanın yollarımızı ayırmaya karar veriyoruz demesiyle aslında gerçekten ciddi bir şok yaşadım. Ve sonraki süreçte oturdum ve bir karar verdim. Dedim ki ben bundan sonra mevcut birikimlerimle maaşlı bir işte çalışmama kararı aldım. Çalışan herkese sonsuz saygılıyım ama şahsım adına emeklerimle kendimi büyütebileceğim bir ticaret yapmaya karar verdim. Ve benden önce Kyäni projesinde başlamış olan, bu konuda tecrübeli olan kişilerle oturdum. Dedim ki ben özel sektördeki rakamlara ulaşıp bu şekilde burada devam etmek istiyorum ve bununla ilgili bir plan programlama yaptım. Bu programlamayı yaptıktan sonra yaklaşık altmış günlük bir süreç sonunda kariyer aldım. Ve gayet mutluydum. Kyäni'de güzel kazançlar elde ediyordum, güzel başarılar elde ediyorduk ve birçok insanın da hayatına dokunuyorduk. Diamond'lık sürecinde insanlar bazen yaşamış oldukları konularda elde ettikleri başarılarla belli konfor alanlarına giriyorlar. Ben de bu konfor alanında Kyäni'deyken takribi bir yıllık bir konfor alanının içerisine girmiştim. Bir gün çok ciddi başarılar elde etmiş, bizlerden daha önce bu işin içerisinde başlamış iş adamlarından bir tanesi bizleri Dubai'ye çağırdı ve Dubai'de çok ciddi bir eğitim vereceğinden bahsediyordu. Aslında bizim için hani Dubai'ye gidip eğitim almak gerçekten çok avantajlı bir durumdaydı. Yaklaşık bir grup arkadaş işimizi daha nasıl büyütebiliriz? Bununla ilgili bir eğitim almaya başladık. Dubai'de gerçekten mevcut iş hayatımı nasıl büyütebileceğimi, mevcut özel hayatımı nasıl yönetebileceğimi ve ciddi bir kişisel gelişim eğitimi aldım. Hem ticari hem manevi anlamda. Ve geldikten sonra yaklaşık doksan günlük bir oyun planına başladım. Başlamış olduğum doksan günlük oyun planı sonrasında Diamond kariyeri geldi şahsım adına. Diamond kariyerine gelmek için beni tetikleyebilecek çok ciddi nedenlerim vardı ve bu nedenlerle örtüşen doğru bir doksan günlük oyun planı çıkardım. Ve benden daha önce işin içerisindeki tecrübeli olan arkadaşlarımla bu planı detaylarına kadar bölüp doksan gün boyunca hiçbir şeye kafamı çevirmeden yüzde yüz odaklanmayla doksan günlük oyun planını gerçekleştirdim. Ve bu beni Diamond kariyerine taşıdı. Aslında size söyleyeceklerim şunlar olabilir. elli yedi aylık bir Diamond'lık sürecim var. Şu an itibariyle Türkiye'de en geç Diamond olan kişilerden bir tanesiyim. Ama bu benim Kyäni projesine kayıt olduğum gün, başladığım gün itibariyle elli yedi ay.
Karar verdiğim dakika itibariyle takribi doksan günlük bir oyun planıyla Diamond sürecine geldim. Arkadaşlar, eğer gerçekten hayatta bazı nedenleriniz varsa ve bu nedenlerinize ulaşmak istiyorsanız, bazı isteklerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız bunun için bazı plan programlar yapıp üzerine düşünmeniz gerekiyor. Sizlere tavsiyem Kyäni projesini veya size bu videoyu gönderen arkadaşlarla oturup gerçekten neler yapabileceğinizi ve hayatınızı ne noktada değiştirebileceğinizi konuşuyor olmak. Her zaman söylediğim mükemmel bir cümle var. Bir şeyleri yapmamak için çok fazla neden olabilir ama gerçekten neyi neden yapmamız gerektiğini biliyor olmamız lazım. İnşallah sizler de bizler gibi istemiş olduğunuz ve hayal ettiğiniz nedenlerinize ulaşırsınız. Görüşmek üzere.